Başla.
Cici. Cici. Ay, iyileşti mi geldi bak. Cici.
Çağdaş poz verme. Ali'ye bak. Ali'nin keyfine bak.
Cici. Ali Karayüzlerini çıkar. Hı. Çok kusmadı değil mi? Yani. Ay biraz ha, gördüm.
Reyhan kayıttayım.
Ay, seslerimizi alır.
Her şeyimizi alıyor.
Hop. Hop. İyi, annesinin. Hop. Hop. Cici. Cici.
Ulan oğlum sen de bir şey söyle.
Ay çok tatlı olduk ya.
Hepsini.
Çok şeker olduk ya.
Birazdan izlettireceğim. Ali Bey.
Hop. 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 Oo, hop.
Biraz gülme efekti koyarız bunu. Canavar. O tarafla ilgilen şimdi. Yegenim. Bu tarafa bak.
Ben diyor bak.
Gel. Gel. Bunları kayda alacağım. İleride sorarsın. Dayı ben senden telefonu istedim de vermedim de. Eylem görüntüden kaybet.
Bu ne bu?
Bak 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 gidiyor.
Alice, Alice, Alice.
Gel.
Ali, Ali. Ne yapmış annesi? Ne yapmış annesi?
Ben biraz güldür bakayım bana.
Tamam. Alice, Cici, Cici, Cici. Eyleme bakıyor. Eylem halasını çok seviyor.
Ali bana bak.
Değil mi? Hı.
Bana bir baktır. Bana bir baktır.
Ali, Ali. E, göremiyorum ki böyle.
Kara oğlum bak bakayım bana.
Kara Murat.
Ne ya? Kara diyor ya sana.
Gel oğlum.
Keşke adını Murat deseydi.
Yeğenim benim.
Ya.
Kara Murat der.
Badem gözlüm. Reyhan bu saçları bir çek bakayım.
Herkes.
Lan Ali Bey.
Ali Bey yere bakma bana bak.
Gören de seni gelip yere bakacağım diyor. Tamam lan yeter. Başrolde.